Bu bizim için son olsa da benim için sadece bir başlangıç. Bir sonraki yolculuğumda goblinleri esaretten kurtarma mücadelesine devam edeceğim. Ama sen ise bu savaş alanında utanç içinde öleceksin. Kimse tarafından hatırlanmayacaksın.
Vay canına, aman tanrım. Şu an ulaştığınız ineklik seviyesi gerçekten inanılmaz boyutlara vardı. Hoppa, goblinleri şimdi kim kurtaracak? Neden gerçek hayatta yaşamayı denemiyorsunuz? Etrafınıza bakın. Boş bir sınıfta kahraman taklidi yapan bir avuç eziksiniz. Her öğle buraya mı geliyorsunuz? Yemek yerken inek şovu izleyebileceğimi kim bilirdi?
Onun seni üzmesine izin verme. Monoloğun harikaydı.
Çok iyiydi.
Bayıldım.
Teşekkürler çocuklar.
Lütfen. Onun seni üzmesine izin verme.
Biliyorum. Ama belki de başka insanları da aramıza davet etsek daha iyi olur.
Hani şu tavernada kalmıştık ya.
Evet.
Bir şey buldum. Mind Flayer'a karşı harika bir karşılaşma yazdım.
Onu bizimle D&D oynamaya davet etmem gerek.
Okulun en popüler çocuğu Alan'ı mı?
Vay canına Ellen.
Selam. Cora mıydı?
Ben Nora.
Ne istiyorsun?
Sadece seni D&D oynamaya davet etmek istemiştim. O kadar.
Ellen neden senin gibi bir inekle oynasın? Bir ona bak bir de kendine.
Evet, seninle evcilik oynayacak değilim. Bu çok utanç verici.
Ne kadar ezik.
Alınma ama okul dışında bana 100 metre bile yaklaşamazsın. Anladın değil mi?
Ay.
Beni duydun mu?
Güle güle. Ona inanabiliyor musun?
Onları dert etme. Sadece troller.
Bundan çok utandım. Kritik bir başarısızlıktı.
Hayır, öyle değildi. Yani şu Mind Flayer meselesi. Eyvah! Orla Sparkle Gem yanlış iksiri içti. Bir ördeğe dönüştü ve her yere pisledi.
Ah be.
Bunlar ördek sesleri.
Aa.
Her şey yolunda mı?
Evet. Sadece. Chloe'nin söylediklerini bir türlü aklımdan çıkaramıyorum. Biz yalnız mıyız?
Yalnızsak ne olmuş? En azından birlikte yalnız olabiliriz, değil mi?
İşte benim favori goblinlerim için özel D&D ikramları da geldi.
Ah, çok teşekkür ederiz.
Harikasınız Bayan Ellis.
Ah, her hafta burada olmanız beni çok mutlu ediyor, bayılıyorum. Ah durun, siz yemeden içecek getireyim, tamam mı?
Bunun en uzun maceramız olduğuna inanamıyorum.
Gelmiş geçmiş en iyisiydi. 30'dan fazla seans, 100 saat sonra bile hala sıkılmadık.
Gerçek arkadaşlar sihirli.
Senin sayende Zindan Efendimiz.
Hiç önemli değil.
Yani ben hala ördek miyim?
Selam Nora.
Selam.
Selam kızım.
Bana mı öyle geliyor yoksa bugün herkes iyi mi? Alternatif bir evrende miyiz?
Hadi, konuşmamız lazım.
Ne oluyor?
Chloe'nin dün senin D&D monoloğunu gizlice kaydedip Insta'ya attığını duydum. Viral oluyor ve yani tüm okul biliyor.
Olamaz. Bu gerçek olamaz. Yorumlara bakmalı mıyım? İnsanlar ne diyor?
Nereden bileyim ki? Biz yıllar önce sosyal medyadan tamamen uzak durmak için o anlaşmayı yapmıştık.
Hepsi çok sahte.
Kesinlikle.
Haklısın. Unutmaya çalışacağım.
Eminim yakında unutulup gider. Tamam, hallederiz. Asil savaşçım. Uzaktan bir patlama duyuyorsun ve bir gülle görüyorsun. Gökyüzünde uçuyor.
Hemen. Takla atarak kaçarım. Favori silahımı çıkarırım. Kılıcımı.
Hey, çocuklar. Katılabilir miyim? Ne? Dün insanları ikna etmeye çalışıyordun, değil mi?
Bu bir şaka mı bu?
Daha demin bizimle dalga geçiyordun.
Size gülmüyordum, yanlış anladınız. Sadece sizinle birlikte gülüyordum.
Ne?
Ne kadar eğlendiğinizi gördüm ve dışlanmış hissettim. Bu yüzden videoyu paylaştım. Bakın, sadece açıklamayı okuyun.
You, however.
Will die on this battlefield in shame. Bugün sizlerle gördüğüm en inanılmaz D&D monoloğunu paylaşıyorum. Yetenekli değil mi? Vay, bu şaşırtıcı derecede nazik.
İnanmıyorum.
Yani sanırım sadece bugünlük aramıza katılabilir.
Bunun iyi bir fikir olduğunu hiç sanmıyorum gerçekten. Bu macerayı 100 saatten fazladır oynuyoruz, biliyor musun? Her şeyi mahvedecek, bütün emeğimiz boşa gidecek.
Etmem. Sadece arkadaş olmaya çalışıyorum. İstediğiniz bu değil mi? Daha çok arkadaş. Hey millet. Buradayız.
Hey, biz de katılıp oynasak mı?
Aman tanrım. Tabii ki evet. <laughs>
Bunun iyi fikir olduğunu sanmıyorum.
Harper. Ne kadar çok, o kadar iyi, değil mi? Sonunda D&D sevgimizi paylaşabiliriz. Hep istediğimiz buydu.
Hepimiz buradayken. Kesinlikle yeni bir video çekmeliyiz. Bu sefer sen de içindesin Nora. Hayranlar istiyor.
<laughs> Evet. <laughs> Eğlenceli olabilir.
Bir hesap açmalısın. Ve bizimkileri de tanıtmalısın. Arkadaşların gibi. Bir hesap açmalısın.
Yıllar önce sosyal medyadan uzak durmak için o anlaşmayı yapmıştık.
Hepsi çok sahte.
Hayranlar bunu istiyor. O ses tonuyla konuşmak zorunda mıyım?
Karakterin söylediği her şeyi şarkı gibi söylüyor.
Hayır. Nora, neden senin o kısmını yaptığın birkaç video daha çekmiyoruz? İnsanlar görmek istiyor. Belki bazılarında ben de olabilirim.
Oh. Elbette. Karakterimin de değinebileceğimiz bir geçmiş hikayesi var.
Hı hı, evet mükemmel.
Chloe, gerçekten oynamayı denemeyecek misin bile?
Önce birkaç video çekelim. Sonra ona geri döneriz.
Bu yolculuğa yıllar önce başladım. Bir insan babadan, bir elf anneden doğdum.
Ben bir mola vereceğim.
Çekimdeyiz.
Annem Elf Krallığında güçlü bir yaratıktı. Babam ise sadece sıradan bir insandı.
Yeni bir materyal hazırladım. Burada bir sürü insan var. Herkes ne yapıyor?
Şey, biliyorsun ejderhalar ve zindanlar. Oynamak için geldik.
Adı Zindanlar ve Ejderhalar.
Her neyse işte. Aslında Nora'yla daha fazla video çekmek istiyoruz. Son videoda herkes ona bayıldı.
Aman tanrım. Teşekkür ederim, Ellen. Gel onlarla birlikte oturalım ve...
Tamam. Sanırım yeni gelenlere karakter isimleri seçebiliriz.
Ben... Ellen, evet sanırım bu benim adım.
Yani istediğin türde bir karakter ve belki daha fantastik bir isim seçebilirsin. Yaratıcı olabilirsin.
Tamam, başkası devam etsin mi? Bu saçma ama biz sadece Nora'yla video çekmek istiyoruz.
Hey ben. Kesinlikle Dumbledore rolünü kapıyorum benden söylemesi.
Burası Harry Potter değil.
Pekala, tamamdır. Ben tam 10 tane kız arkadaşı olan bir futbolcu olacağım. Çok eğlenceli olacak kanka.
Çok güldüm.
Bu oyunda hiç seksi kız var mı? Oo, içeriği şirin kıyafetlerle çekmeliyiz. Değil mi Nora?
Oynayalım mı? Or
Sadece eğleniyorlar. Çok komikler değil mi?
Nora. Dalga geçiyorlar. Anlamadım. Aslında oynamak bile istemiyorlar. Seni izlenme için kullanıyorlar.
Doğru değil. Onlara bir şans ver, tamam mı?
Nora, buraya gelir misin? Birkaç Reels çekmek istiyoruz. Hadi bakalım bize elfçe. Bir şeyler söylesene.
Yeni aldığım şu zarlara bakın. Çok güzeller değil mi?
Gözlerimin bu kadar sulanması normal mi sence?
Onu gözüne sürmeyeceksin şapşal.
Millet, az önce ne dediğimi duydunuz mu? Ve ne zaman başlamak istersiniz? Sanırım en son şeyde kalmıştık. Baldur's Gate'deydik.
Harper, makyajımızı bitirmek üzereyiz. Beğendin mi? Nasıl buldun?
Yeni içerikte çok iyi görünecek. Erkekler bayılacak.
Nora, sen makyaj sevmezsin bile. Ne zamandan beri umursuyorsun?
Bazen evet, sanırım artık umursuyorum. Chloe öğretiyor.
Kızım, çok güzel görünüyorsun.
Teşekkürler Chloe.
Gerçekten tam bir elfsin.
Başlamak isteyen var mı? Yok tabii.
Oh Nora, Druid'le ilgili kısmı yapmalısın. Çok komik. Ve her gönderide bizi etiketlediğinden emin ol.
Hı.
Instagram hesabın var mı?
Ah, evet, az önce bir tane açtım da deniyorum. Videodan sonra.
Öyle mi? Anlaşmamız da bu kadarmış herhalde.
Eziklerin sosyal medyası olmaz. Biz takipçi kasıyoruz değil mi?
Şimdilik Harper, gerçekten.
Vay canına, inanılmaz.
Chloe, sana bayılıyorum. En iyi fikirler sende.
Bence bu kesinlikle viral olacak.
Herkes nerede? Harper nerede?
Oh.
Uğrar sanmıştım ama gelmedi. Sanırım bugün buraya hiç gelmedi.
Bu aklıma getirdi. Bir video daha çekmeliyiz. Oyun tahtasını kurup ortasındaymışız gibi yapar mısın? Ölmüş gibi falan yap, komik olur.
Oynamak için DM'imize gerek var.
Neyimize?
Harper. O bizim DM'imiz.
Yok ya, gerek yok. Video için uydur.
Bu iyi. Hey, beni bu şapkayla çek, tamam mı? Bayılacaklar.
Marka anlaşması yapmalıyız. Şapkayı ver. Selfie çekmek istiyorum.
Hey, durun bir dakika. Harper'ı gördünüz mü?
Kimi?
Senin tam kostümlü birkaç reels'ini çekmeliyiz.
Oo, evet, onu yap.
Tamam.
Hemen döneceğim.
Bunu yapmak istediğine emin misin?
Harper. Bir süredir seni bulmaya çalışıyordum. Burada ne yapıyorsun?
Gerçekten D&D oynuyorum. Senin açıkça unuttuğun bir şeyi.
Bununla ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, sen değiştin. Şimdi kimlerle takıldığına bak.
Biliyor musun? Harper, bence sen sadece artık senden daha popüler olmamı kıskanıyorsun.
Vay canına. Gerçekten çok değişmişsin. Gitmelisin ki biz de oyunumuza dönelim.
İyi. Her neyse.
Tam 20. Aferin.
Ah, şunu yapman lazım.
Millet. Hadi oyuna başlayalım. Yeni DM kim olmak ister?
Hadi ama Nora, gerçekten oynamayacağız.
Evet, sadece içerik üretiyoruz, takipçi kazanıyoruz.
Evet, kolay.
Bu tür şeyleri seven 1 milyon inek falan var.
Bekleyin ama şu son yorumları gördünüz mü? Bize biraz kızgınlar gibi geldi.
Ne? Görünüşe göre D&D inekleri aslında oynamadığımızı anlamış. Bunu düzeltmeliyiz. Ciddi bir hasar kontrolü yapmamız lazım. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Yani haklılar, gerçekten oynamıyorduk. Belki bir süreliğine içeriye ara verebiliriz. Ne dersiniz?
Bu hiç yardımcı olmadı. Bunu düzeltmeliyiz. Onları tekrar tarafımıza çekmeliyiz. Hadi ama Nora, umurunda değil mi? Ne yapacağımızı biliyorum.
Nerede bu kız? Bekle. Ne oluyor?
Hey millet. Yorumları ve tepki videolarını görmüş olabilirsiniz. Gerçek D&D hayranı olmadığımızı söylüyorlar. Ve buraya gelip size şunu bildirmek istedim ki Nora bizi içerik için oynamaya zorluyordu. Bize D&D topluluğunun çok büyük olduğunu ve görenlerin bayılacaklarını söyledi. İçerikten para kazanmak için bizi kullandı. Böyle bir manipülatörün bizi internette sahte olmaya ikna etmesine asla izin vermemeliydik. Bu yüzden bundan sonra kim olduğumuzu yansıtan gerçek içerikler yapacağız. Başlangıç olarak yeni makyaj videom.
Bunu bana nasıl yaparlar?
Hey millet. Elen hey.
Benimle konuşma.
İyiyim. Sadece temiz hava lazım. Sadece temiz havaya ihtiyacım var. Çatıya çıkıyorum.
Unutma, bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım.
Ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor şimdi? Herkes benden nefret ediyor. Nefes alamıyorum.
Nora, burada ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Panik atak geçiriyordum. Nefes alamıyordum.
Burada olduğuna sevindim. Ve ben çok üzgünüm. Baştan beri haklıydın ve sana en başından inanmalıydım. Sana ve en sevdiğimiz şeye ihanet ettiğim için berbat hissediyorum. D&D. En kötü arkadaş olduğum için üzgünüm.
Seni seviyorum. Bazı aptalca hatalar yapsam bile.
I.
Instagram açtım. Bunu paylaşmak için. Merhaba herkese, ben Harper, Nora'nın en iyi arkadaşı. Ve Nora'nın internette ne kadar nefret aldığını görüyorum. Durumu açıklığa kavuşturmak istiyorum. Nora ve ben 100 saatten fazladır D&D oynuyoruz. Biz gerçek hayranlarız ve Nora, tanıdığım en iyi oyunculardan biri. Ama Chloe her zaman okulun zorbası olmuştur. Bunu kanıtlamak için Nora'nın o ilk viral videosundaki orijinal açıklama yazısının ekran görüntüsü bende var. Herkese Chloe'nin bu oyun hakkında gerçekte ne hissettiğini göstermek istedim. Nora ve benim çok sevdiğimiz bir topluluk.
O eziğin suçu üstlenmesini sağladığımıza inanamıyorum.
Buna kandıklarına inanamıyorum.
İnternette gördüğünüz her şeye inanamazsınız. Ama Nora'nın harika bir insan olduğuna, bu topluluğa ve oyuna bağlı olduğuna inanabilirsiniz.
Aman tanrım, bu harika. Neden bütün bunları benim için yaptın? Dün sana çok kaba davrandım.
Çünkü arkadaşınım. Senin gerçek ömürlük dostun. Ve sen benim favori yarı insan, yarı elfimsin. Yorumlara bak.
And
Gerçeği bildiklerine çok sevindim.
wait.
Neden bunu yaptın?
Bana söylediğin gibi. Tek ihtiyacımız birbirimiz.
Besides.
Biz birlikte koca koca krallıklar kurmuşken birkaç Instagram beğenisi kimin umurunda olur ki şimdi?
<laughs> I
Eski haritamızı çantama koydum. Oynayalım.
O eziğin bana bunu yaptığına inanamıyorum. Dakikada yüzlerce takipçi kaybediyorum.
Vay canına, benim de öyle. Bekle. Chloe, hesabını göremiyorum bile.
Hayır.